Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Sonar Cihazı adlı projemi sizlere göstereceğim. Arkadaşlar bu oyun normalde toplardan kaçıştı. Ama ben o topları, hatta bakın remixlerden de oynayabilirsiniz. Oyunu oynamak istiyorsanız arkadaşlar. Bu eskiden toplardan kaçıştı. Şimdi ben toplara arkadaşlar böyle kalem kütüphanesini ekleyip o toplara her hareket ettiğimde damgalı komutunu koymuştum. Sonra baktım böyle sekince sanki sese benziyor. Hani ses de yansıyabiliyor ya. Ona benzettim birazcık. Sonra da bu fikir aklıma geldi. Şöyle göstereyim size. Toplardan kaçma oyunu bana sesin yansıma özelliğini hatırlattı. Ben de sonar cihazı yapmaya karar verdim. A ve D tuşlarıyla hareket edin. Boşluk tuşuyla ses gönderin. Oyunu durdurma düğmesine basarak deniz altını görebilirsiniz. Evet, burada tam 4 tane not var arkadaşlar. B'ye basarsanız otomatik moda alır. C'ye basarsanız harita değişir. E'ye basarsanız haritayı görürsünüz. E'ye bastıktan sonra geri gizlemek için ekrana tıklayın diyor. Evet, bu kadar. Şimdi arkadaşlar burada kaç harita vardı? Bir bakayım. 5 harita var. Şimdi arkadaşlar şöyle başlatıyorsunuz. Ondan sonra her boşluğa bastığınızda şöyle birazcık görünüyor. Yani gördüğünüz gibi sesli şey yapılıyor. İsterseniz böyle kendiniz sırayla böyle boşluğa basa basa gidip haritayı şey yapabilirsiniz. Ama uğraşmak istemiyorsanız B'ye basıyorsunuz direkt. Tarama kalitesi ne olsun diyor. Burada ona göre ne yaparsanız o kadar kaliteli ya da kalitesiz yapıyor. Şimdi 4K yapalım. 4K yapınca gördüğünüz gibi şimdi evet burada bir şey yok. Şurada yosun gibi gözüküyor. Bu arada bayağı zaman geçtiği için ben de unuttum. O yüzden tahmin ediyorum. Şunlar balık. Şu 3 tane balık var. Bak şu da balık. Şu yosun. Bu da yosun. Bu yosun sanırım. Evet, bunlar da balık. Evet, burada da harita bitiyor zaten. Şimdi E'ye basınca gözüküyordu. Evet, o hepsini de doğru bilmişim gerçekten. Şimdi evet, diğer haritaya geldik. Şöyle bu arada bu şeyle çalışıyor. Birazdan göstereceğim nasıl çalıştı. Evet, B diyeyim. Bu sefer de 720p seçelim.
Evet, birazcık öldü. Bakın 720 yapınca bu arada hızlı tarıyor. O yüzden kaliteli olmuyor gördüğünüz gibi. Evet bakın yani yine anlaşılıyor da. Yani evet, 2'ye geçtik. Şimdi B dedim. A, 3 oldu yanlışlıkla. Şimdi 720p ya da 1440 falan. Evet, çok kasıyor bu arada. Şimdi C, C, C ve B 720. Şimdi burada sanırım küçük balık var. Aynen. Bak şurada 3 tane balık. Burada bir tane balık var. Büyük. Bu ne? Bu sanırım şey ya. Ahtapot olabilir. Burada 3 balık var. Bir bakalım neymiş? Aa, ahtapot değilmiş. <laughs> Bu da büyük balık. Aa, şurada da balık varmış. Onu görmemişim. Evet, son bir harita daha vardı. Gerçi son olmayabilir. Şöyle tam kalitede basalım. Tam anlayamadım. Şöyle bir bakalım. Bu arada bu sonar cihazları gerçek hayatta da var arkadaşlar. Ses dalgalarının yansımasını kullanarak su altının haritasını çıkarıyorlar. Ben de ona benzer bir şey yaptım böyle. Sanırım şu ya yosun ya da 3 tane balık var. Bu ne? Sanırım evet, ahtapot bu bu arada. Ahtapot, evet. Evet, %100 ahtapot o. Zaten tipinden de <laughs> anlaşılıyor. Burada sanırım sadece ahtapot var. Şöyle bir E'ye basıp bakmak istiyorum. Aa, <laughs> ördekmiş bu ya. <laughs> Gördüğünüz gibi. Evet bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 yok. Gördüğünüz gibi. Bu projede böyleydi. Şimdi şöyle nasıl yaptığımı göstereyim. Bu sonar cihazından boşluğa basınca ses gönder diye bir haber salıyor. Ses gönderde de ayarla diye bir komut var. Şimdi burada arkadaşlar önce bu kostüme gidiyor ve belli bir yöne gittikten sonra bakın burada tüm yönlere böyle sinyal atıyor. Hatta şöyle göstereyim. Bak şöyle yapıyor. Pıt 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 diye sinyal bırakıyor her yere.
Ondan sonra tabii bunları her yaptığında da ikiz yapıyor ve sonra da başla diye bir haber salıyor. Başla haberinde kostüm ses olduğu için tabii, yani kostüm ses olanların, yani bu kırmızıların arkadaşlar böyle rengini mavi yapıyor. Böyle kukla bire, yani haritaya değene kadar gidiyor böyle. Tabii burada yansımasını yapmadım. Ama oradan dönüp yansıdığını düşüneceksiniz siz. O Scratch'te yapamadım. Ama şöyle bir oyun var. Bakın şimdi. İnşallah hala duruyordur. Şöyle adı neydi? Sanırım şey diye Green Flash. Evet bu. Evet, gördüğünüz gibi Flying Blind diye bir oyun var arkadaşlar. Burada sesin yansımasını ilk ben burada görmüştüm dersten işlemeden önce. Evet. Şimdi bir yarasa var burada. Zaten sesin yansımasında yarasalar ve yunuslar vesaire kullanıyor en çok. Şimdi start diyeceğim. Şimdi bu nasıl oynanıyordu unutmuştum. Şimdi click ve Z, tamam. Şimdi Z ile ses gönderiyormuş. Gördüğünüz gibi böyle böyle yerlerini belli ediyor. Benim oyunuma çok benziyor. Şöyle faremiz falan. X diyor. Evet, X ile gidebiliyormuşuz. Şöyle bir göndereyim. Şöyle bayağı bir şuraları falan. Bu arada sesi kıstım ben. Linki de aşağı koyarım. Oynayabilirsiniz oradan. Şuraya atayım sesi. Şöyle. Ha, klikle de atılıyormuş ses. Evet, burada bir böcek var. Tamam ya, burası güvenli bir yer. Bunu direkt yiyebiliyoruz, evet. Şimdi burada aha. Of, bir sürü diken var burada. Şöyle. Evet, buradan geçtik şimdi. Oo. Orada böcek var bir tane. Ben onu... Bu arada gizli son varmış. O yüzden tüm böcekleri yememizi istiyor da. Evet. <laughs> Harika.
Şöyle. Ya gelsene böcek. Gel. Heh. Tamam. Tamam. Şöyle. Gel şöyle böcük. Evet. Şimdi şöyle yollayalım. Burası da. Bir dakika. Hayır. Oh tövbe estağfurullah. Ödüm kopardı. Oy, orada da var. Orada da gözleri bu arada. Şuraya doğru ay hayır hayır, gel gel gel. Oh. Evet. Çok güzel. Şuraya doğru bir ses. Ah, gördüm. Ah, evet. Aa, tamam. O bizim sesimizi duyuyor. Anladım. Yok, yine gittik. Böyle hızlı hızlı. Gerçi nasıl yapacağız? Bir dakika. <laughs> Şuraya ses göndereyim. Şuraya ha aynen. Sanırım bu. Yok. Onu öyle öyle kandıra kandıra öyle geçeceğiz sanırım, evet. Ama akıllıca tasarlanmış. Şimdi sesim ona gitti. Beni orada sanıyor. Koş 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 koş. Tamam. Tamam. Oyun akıllıca ve güzel tasarlanmış. Huh. Tamam. Böcek. Aa, ya nasıl görüyorsun? Ses yapmamam lazım. Görüyor çünkü beni. Şuraya ses gönder. O. Bir de şey yani oraya zıplıyor, beni orada sanıyor. Yakalamayınca sadece değmesi bile yetiyor işte. Şimdi burada bir ses gönderiyorum. Yok. O zaman öyle çıkıp böyle gelebilirim. Şimdi böceği aldık. Burada ses gönderdim. Beni orada sandı. Tamam. Tamam, başardım. Tamam, bir ses, hayır, gelme. Gelme. Gelir bu arada ya. Çok korkutuyor beni ya. Öf ya.
Direkt şuradan geç, yok. <laughs> Neyse, bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.